Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Haziran ayında çıkmış oyunların en beğendiklerimi seçtim. Bugün sizlerle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yarın oyun videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Space Challenge serisine. Bu hafta yeni bir seri başlangıcını yapıyoruz. Önümüzdeki haftada 5 gün boyunca, 6-7 gün, 6 gün boyunca diyelim, o seriden gelmiş olacak arkadaşlar. Bir aksilik olmaz ise diyelim. Hem de çok güzel seri başlayacağız. Onu da kaçırmayı da unutmayınız. Zaten bilenler, Haziran ayının son gününde gelen duyuru videomu izleyenler biliyor hangi oyunun geleceğini. Fazla uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Fishing Paradiso. Bunu ben incelemede çekmedim çünkü yanlışlıkla ben bunu istek listeme aldığım için gözümün önünden kaçırmışım. Ama oyunu ben satın aldım arkadaşlar. Yaz indirim günlerinde bir takipçimiz istemişti. Hatta 5 videosunu da çektim, hazırladım. YouTube'da arkadaşlar ne zaman geldi kısaca bir spoiler da vereyim. En erken Ağustos ayı, en geç Ekim ayı da gelebilir arkadaşlar ama Ekim ayında gelme olasılığı zor. Yani zor dedim, yani daha erken gelecek. Ağustos %90, Eylül %100 diyelim arkadaşlar. Çünkü daha hangi oyunun geleceğini sıralamadım. Belki arada daha farklı bir yama destekli oyun oynarsam daha gece atabilir. Ama şu anlık tahminime göre arkadaşlar Ağustos ayında %90 ihtimalle gelecek diyoruz. Bakalım fiyata. Fiyatı 25 TL. Bu indirime girmemişti. Ama takipçimiz istediği için arkadaşlar ben de almıştım. Bunu da 25 TL yazalım. Merak eden varsa da sistem gelişimleri de bunlar. Bir sonraki oyun arkadaşlar Game Dev Masters. Bu oyun arkadaşlar birazcık oyun geliştiricisi olma zamanı demişler. Oyun zaten inceleyenlerin çoğu da olumlu olarak da bakış atmış. Ben bu oyuna bir bakış atacağım arkadaşlar. Nasıl bir oyunmuş diye. Tabii ki yakın zamanda değil, belli bir zaman sonra. Şu anki imkanlar doğrultusunda tahmini olarak belirtiyorum. Bu oyunları mümkün olduğunca oynayacağım arkadaşlar. Zamanım buldukça diyelim. Oyun bu arkadaşlar. Fiyatı Steam'de 25 TL'si var.
Sistem geliştirmeye de bir bakalım. Gayet güzel arkadaşlar. Bir sonraki oyun arkadaşlar, Ashin the Red Witch. Bunu seçmekteki en büyük nedenim arkadaşlar, videosu açamadı. Böyle bir iki boyutlu bir oyun olmuştu. Komik bir oyun olmuştu ve %100 de olumlu görüş bakmış arkadaşlar Ashina'ya. Oyunda 18 TL 50 kuruş arkadaşlar. Bunu da ben bu arada topluyorum. En son fiyatı söyleyeceğiz. Bir sonraki oyun arkadaşlar, 12 Minutes Till Dawn. Oyun arkadaşlar birazcık bu tip bir oyun. Beni yani arkadaşlar bu oyun etkilediği için ekledim. Bir aksiyon roguelike tabanlı bir oyun. Bunun da fiyatı 6 TL 20 kuruş. Birazcık hızlı geçiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu video simülatör, bu ev inşa etme simülasyon oyunu arkadaşlar. Yani ben bu oyunu beğendim. 9 Haziran'a çıktı. Yaklaşık bir ay olacak çıkalı hemen hemen. 521 kişi oyunu puanlamış. %78 olumlu bakmış. Ben şahsen arkadaşlar bu oyunda beğendim. Oyun bu tip bir oyun arkadaşlar. Fiyatı ise 32 TL. Sistem gelişimine de bir bakalım. Bunu arkadaşlar. Bir sonraki oyun arkadaşlar benim istek listemde de olan Lumberjack. İlk etapta almadım ama kış indiriminde eğer oyun alırsam kış indirimde alabilirim. Yaz indirimde alacaksam yaz indirimde alabilirim. Lumberjack merak ettiğim bir oyunlardan bir tanesi. Haziran ayında çıkmış oyunlardan arkadaşlar. Bunu da eklemiş oldum. Kısacası böyle doğayı katledenlerle karşı savaş atan bir Lumberjack ayı diyebiliriz. Oyunun fiyatı da gayet uygun. 22 TL. Sistem gelişimleri de bunlar arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuz American Thief 80 TH, 80S. Artık 80'in İngilizcesini aklıma gelmedi. Bu oyun benim bilgisayarım kaldırmıyor. Biraz zor bir sistem gelişimleri istiyor arkadaşlar. Oyun yani bir grafike falan olmayan bir oyun. Tatlı bir grafikleri var. T Simülatör'ün yapımcılığını yapmış arkadaşlar. Oyunun fiyatı 32 TL diyelim.
32 TL'de ekledik. Sistem gelişimi arkadaşlar bakalım. 16 istiyor. Benim sadece şurada i9'da 16 RAM zorlar benim bilgisayarımı ama yani %99 almayacağım bir oyun. Sistemimi geliştirirsem neden olmasın. Bir sonraki oyun arkadaşlar Frozenheim. Daha önce çıkmış bir oyunun büyük ihtimalle erken erişimden de çıkarttılar. Bir strateji tabanlı bir oyun arkadaşlar. Oyun fiyatı 35 TL 99 kuruş. 200 TL'ye dayandı arkadaşlar fiyatlar. Sistem gelişimi de arkadaşlar bunlar. Ekran kartı bir tık zorlar ama geri kalanlar fena değil. Bir sonraki oyun arkadaşlar Red Dead 2. Hikaye modu var diyor. Bir de böyle bir yarış oyunu arkadaşlar. O kategoriye eklenmiş bir oyun. Benim de ilgimi çekti. Ama fiyatı birazcık pahalı. 135 TL. Sistem gelişiminde arkadaşlar bunlar benim bilgisayarımda ekran kartı zorlar. Onun için bay bay. Bir sonraki oyun arkadaşlar Neon White. Merak ettiğim bir aksiyon, hızlı aksiyon oyun diyebileceğimiz bir oyun. Ve en sevdiğim yayıncılardan Annapurna Interactive'in yaptığı oyunlardan. Bu yayıncının yaptığı oyunları ben gayet beğeniyorum arkadaşlar. Yani beğendiğim oyunların çoğu Annapurna oyun şirketinin yaptığı şeyler arkadaşlar. Yani böyle bunun da bir demosu vardı ama oynamamıştım. Şu anda da 130 TL keşke oynasaydım diyorum. Sistem gelişimine bakalım. Bunu arkadaşlar. Gayet sistem gelişimleri de çok da bilgisayarı zorlamaz yani. Bir sonraki oyun arkadaşlar benim de ilgimi çeken, istek listemi eklemeyip ama mutlaka almam gereken oyunların ikinci kısmına eklediğim Greenstone. Neden ekledim hiçbir fikrim yok. Oyun beni ilginç bir şekilde ilgimi çekti. Bağımsız yapımcılar bir oyun arkadaşlar. Yani bu oyunu %99 ihtimalle alacağım. Yaz indirim günlerinde veya kış indirim günlerinde. Onu özel bir ayarlama geçiyorum arkadaşlar. O indirim gününe geldiğinde oyunu alacaksam size söylemiş olacağım arkadaşlar. Bayağı 20-25 tane oyun eklemiş oldum ekstradan listeme. Bu tip bir oyun, bu model tabanlı bir oyunumuz arkadaşlar. Oyun fiyatı 32 TL.
Steam gelişimleri de bunlar arkadaşlar. Bir sonraki oyun arkadaşlar, Türk yapımı oyun diye gördüm etrafta ve birçok defada son bir haftanın oyun çıkış yaptığı günden itibaren en çok konuşulan oyun olarak tarihe geçti diye gördüm. Twitter'da olsun, YouTube'da olsun. %97'si olumlu demiş arkadaşlar. Bu oyunda ben en kısa zamanda alacağım diye eklediğim bir oyun arkadaşlar. Bir bağımsız yapım oyunu. Bulmaca tabanlı bir oyun. Yani bulmaca tabanlı oyunu pek oynayamasam da alıp oynayabileceğim bir oyun arkadaşlar. Merak da ettim yani ben bu oyunu. Bu tip bir oyun. Fiyatı ise 23 TL 99 kuruş. İndirim günlerinde bence kış indirimde yine en kötü bu tip bir indirime girebilir arkadaşlar. Steam gelişimleri de bunlar. Bir sonraki oyun arkadaşlar Saat Island Included. Kıyamet sonrası keşif tabanlı bir oyun. Ben bunu istedim, bu oyunu ekledim arkadaşlar. Zaten bunu ben oyun inceleme videosunda inceledim. Daha detaylı bir şekilde o videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çıkış tarihine bakarak video başlığını zaten görürsünüz o altta mutlaka vardır. Hatta o sahnede korkmuştum. Bak şurada kafasını çeviriyor ya. Acaba korku oyunu mu diye. Gayet bence hoş bir grafiğe sahip bir oyun arkadaşlar. 10 TL 50 kuruşlu bir oyun. Belki diğer önceki bir sonraki oyunlarda dönemlerde indirime de girebilir. 528 TL'lik bir oyunu var. Steam geliştirme bakımından da benim bilgisayarımda da kaldırıyor arkadaşlar. Bir sonraki oyunumuz Night of the Living Dead. Gayet hoş bir oyun şeyi var. Yani zevkli oynayabileceğiniz zombi tabanlı bir oyun arkadaşlar. Onun için ben de bunu eklemiş oldum. Fiyatı ise arkadaşlar 19 TL 50 kuruş. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar Bolu. Türk yapımı bir oyun. Herkes çok kötü eleştirmiş internette. Onu gördüm. Çok kötü demeyeyim de. Bir Erzurum oyunu vardı. Kanalımıza gelmişti. Bu da o gibi ona benzer bir oyun diyorlar. Ama ben arkadaşlar Türk yapımı oyunlarına Başarılı da bulduğum oyunlar da çok var. Tabii ki kanalımıza çok gelmedi. İmkan olmadı. Ama Erzurum oyunu mesela fena bir oyun değil. Oynadığım için diyebilirim. Bir tane daha oyun oynamıştım, adını unuttum. The Potentia aklıma geldi. Mesela 10 numara bir oyun. Türk yapımı oyun. Ama grafikler olsun, anlattığı hikaye olsun, gayet bir Türk yapımı oyun bakımından gayet başarılı arkadaşlar. Bence bir imkan tanıyın. Fiyata da bakalım. 27 TL 99 kuruş. Yani birazcık 15 TL olabilirmiş fiyat bakımından. Ama 27 TL'de fena da değil arkadaşlar. Sistem gelişimi bakımından da benim için çok hayal kırıklığı uğratan istek sistemini ekledim ama belleğin 16 GB RAM istemesi, ekran kartının bu kadar zorlayıcı olması ve bir tık bu oyundan geri planı arttı arkadaşlar diyelim. Ve arkadaşlar bu videoda incelediğimiz oyunlar bakımından fiyatı söylüyorum. 575 TL 67 kuruş arkadaşlar. Tabii ki arada arkadaşlar 100 TL'lik, mesela 135 TL'lik bir oyun vardı. Onu çıkartalım. 130 TL'lik de bir oyun vardı. Hani yarış oyunuyla hızlı aksiyon oyunu dediğimiz oyunları almazsanız 310 TL'lik bir bütçeniz varsa bu ay çıkmış yeni oyunlarla deneyim olarak katabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha oyun vardı hatta bilgisayar zorlar dediğimiz, hatta 27 TL 99 kuruşa çıkartınca ortalama bir 280 TL, 250 TL patlar, 300 TL artı bir oyun dönemimiz geçmiş arkadaşlar. Bence eğer oyun seviyorsanız oynamaya değer arkadaşlar diyorum ve videoyu kapatıyorum. İzleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.